1. Her şeyden önce Ramazan'ın manevi ikliminin herkesi kuşattığı, ibadet ve hayır duygularının coştuğu, milyonların kadın erkek, çocuk, yaşlı genç demeden cami ve mescitlere koştuğu, bütün ülke vatandaşlarının açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalan milyonlarca Afrikalı kardeşlerinin imdadına yetişmek için seferber olduğu bir zaman diliminde bu manevi atmosferle hiç bağdaşmayan, inanmış gönülleri kuşku ve tereddüde sevk eden tartışmaların milletimizin ilim, irfan ve hikmet dünyasına hiçbir şey katmadığı her türlü izahtan varestedir.
Evet, bu tamamen duygusal bir ifade gerçekten. Hiç bilimsel bir tarafı yok. Bir şey baskıcı böyle kendisini,
Evet, yani hangi hak ve yetkiyle Diyanet'in şu birinci paragrafı kurduğunu açıklaması lazım.
evet yani sen burada
Size yasalar da bu yetkiyi vermiyor, Müslümanlar da vermiyor.
bizi anayasa da vermiyor, yasalar da vermiyor.
Evet.
Burada bir Ramazan'la ilgili, evet, yani bir teravih namazı Ramazan'da değil de ne zaman tartışılabilir? Teravih namazının tamamen bilimsel çerçeve içerisinde ortaya konmuş olan tartışması yapılmayacak da ne yapılacak? O zaman Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapacağı şudur. Bu tartışma eğer ki kendilerinde bir şey, bilimsel bir güç hissediyorlarsa, bunu özellikle söylüyorum. Öyle devlete dayanarak devletin gücünü bilimsel güç gibi kullanmak hiç kabul edilebilir bir tavır değildir. Bu konularda öyle idari bir yetki kullanılamaz. Bu konularda tamamen ilmi yetki kullanılır. Bildiğiniz bir şey varsa gelirsiniz, otururuz. Biz her zaman kendilerine tartışmaya hazır olduğumuzu her yerde, her şeyde anlatıyoruz. Bir hatamız varsa gelirsiniz, bilimsel olarak ortaya koyarsınız. Aba altına sopa gösterip de sus demenin bir anlamı yok. Ve bu son derece, bir de hele Türkiye'de şimdi anayasa şeyleri var, hürriyetlerin geliştirilmesi gereken bir noktalar falan. Böyle bir ortamda bu. Zaten dinimiz, İslam dini, baskıyı asla kabul eden bir din değildir. Hürriyeti çok ön plana alandır. Biz yalnız Allah'ın kölesiyiz, Allah'ın kuluyuz. Başka hiç kimsenin kulu değiliz. Hiçbir Müslüman diyanete uymak zorunda değildir. Her Müslüman Allah'ın emrine uymak zorundadır. Diyanet İşleri Başkanlığı devletin idari teşkilatı içerisinde yer almış cami görevlileriyle ilgili vazifelerini yapar. Ama ilme sıra gelince o bir insanın diyanette olması onu alim yapmaz. Eğer onda ilim varsa alimdir. Yoksa orada bir idari personeldir, o kadar.
Evet.